vekil, asıl gibidir. Ateist diyor ki, sual, İlk iki ayette canları ölüm meleğinin aldığı bildirilirken, üçüncü ayette Allah'ın aldığı yazılıdır. Bu çelişki değil mi? Size vekil kılınan, görevlendirilen ölüm meleği canınızı alacaktır. Secde Suresi 11. Ayeti Melekler onların yüzlerine ve arkalarına vurarak canlarını alırken durumları nasıl olacak? Muhammed Suresi 27. ayeti. Allah öleceklerin ölümleri gelince ölmeyeceklerinde, uykuları esnasında canlarını alır. Ölmelerine hükmettiği kimselerinkini tutar, diğerlerini bir süreye kadar salı verir. Elbette düşünenler için bunda alınacak ibretler vardır. Zümer Suresi 42. Ayeti Cevap Vekilin asıl gibi olduğunu ateist de iyi bilir. Burada hiçbir çelişkinin olmadığını bilmesine rağmen, sırf çamur atayım, iz bırakır felsefesiyle bunu yapıyor. Bir mahkeme veya bir kral, bir mahkuma ölüm cezası verse, cezayı bizzat kral infaz etmez. Cellat bu işi yapar. Ya ipini çeker veya boynunu uçurur her ne kadar öldüren cellatsa da, emri veren bunun sorumlusudur. Esas öldüren mahkeme veya kraldır. Demirel başbakanken, Erbakan'ı vekil bırakarak yurt dışına çıkmıştı. O da bazı tayinler yapmıştı. Gazeteciler Demirel'e, Erbakan bilseniz ne tayinler yaptı, şimdi ne yapacaksınız dediler. Demirel, gazetecilerin oyununa gelmemek için vekil asıl gibidir. Ne yaparsa benim adıma yapmıştır, ben yaptım onları dedi. Belki de gizlice ne yaptıklarının hesabını sormuştur. O ayrı. Ne olursa olsun Başbakan Demirel'in emriyle o tayinler olmuştur. Padişah savaşa bazen hiç katılmaz. Çadırından veya sarayından idare eder. Savaş kazanılınca padişah savaşı kazandı denir. Kaybederse yine ona mal edilir. Burada çelişki aramak ne kadar abes olur? Ateiste ayetlerde çelişki aradığın için Allah senin canını alsın desek bizzat Allah almaz. Görevlendirdiği meleklerini aldırır. Neticede canı yine Allah almış oluyor. Her şeyi yapan ve yaratan Allahü Teâlâ'dır. İnsanların canlarını melekleri vasıtasıyla alıyor. Allah bunun canını aldı denince elbette ölüm meleğinin aldığını bilmeyen kimse yoktur. 1. ayette ölüm meleği tekil olarak kullanılıyor. Yani herkesin ölüm meleği bir tanedir. Herkese tek melek vekil kılınmakta ve o melek canı almaktadır. İkinci ayette çoğul olarak melekler tabiri geçiyor. Bu ayet-i kerimede canları alınan birçok inkarcıdan söz edilmektedir. Onların canlarını alan da birçok melek vardır. Her biri için vekil kılınmış ölüm meleği farklı olduğu için yani çok melek olduğu için melekler ifadesi kullanılmıştır. Müslümanların ruhunu Azrail aleyhisselam alıyor. Kafirlerin canını ise Azrail aleyhisselamın emrindeki melekler alıyor. Kafirlerin canı şiddetli şekilde alınır. Mümininki ise tereyağından kıl çeker gibi alınır. Allahü Teala Azrail aleyhisselama dostlarımın canını kolay al, düşmanlarımın de güç al buyurdu. Bu kutsi hadisi ateist duysa ahmaklığından yine sevinir. Gördün mü? Kafirlerin canını da Azrail alıyormuş der. Emrindeki melekleri aldırınca yine kendi almış sayılmaz mı?